Bir zamanlar burada bir Türkiye vardı evlat. Şimdi o nerede? Ya hocam ne yaptınız buraya ya? Abi böyle bir şey olamaz. Oğlum burada Türk bayrağı vardı. Buralar full, full kıpkırmızıydı hocam şuralar. Ay yıldız vardı bakın. Ay yıldızın üstünde birkaç tane yıldız ayıcık parçası kalmış. Oğlum ne yaptınız buraya ya? Hocam durun bir dakika. Ee, galiba her şey çok kötü. Oğlum ne olmuş lan burada? Kıyamet kopmuş. Bu arada şu e, kare içinde olup yanında da artı olanların hepsini ben yaptım. Bir de ablam. Ya hocam cidden moralim bozuldu ya. Abi kayıt alayım dedim. Cidden moralim bozuldu. Hocam Nazi'nin burada ne işi var? Neyse boşver. Abi ne güzel her yerde Türk bayrakları vardı. Durun lan durun, birazcık boyayalım şunları. Şöyle boya boya boya. Lan boyamadım. Tamam. Birazcık boyayalım bari. Çorbada bizim de bir tuzumuz olsun. Bura düzelir mi? Hiçbir fikrim yok. Ama umarım düzelir. Bak abi ne yazmışlar? Sea of Klankara. Onu silmişiz. Sea of, Sea of Sleazy. Bir önceki Klan Karadeniz'iydi. Bu da Sleazy ne ki? Black Sea. Karadeniz. Ya hocam şaka gibi ya. Neyse en azından bir Azerbaycan'ımız var. Bu ne lan? Neyse. Aa bakın. H Y N H mi? O R Y N H değil miydi ya? Neyse arkadaşlar cidden moralim bozuldu. Ben de bir kayıt alayım, YouTube'a yükleyeyim dedim. Bakın sitenin adı Pixel Planet Fun, tamam mı? Hiçbir giriş, hiçbir şeye gerek yok. Sadece karşınıza çıkan ilk Pixel Planet Fun tuş, tuşuna tıklayın ve gelin hocam Türkiye burada. Bakın yukarıdan bakınca ne güzel. Önceden böyleydi. Şimdi böyle. Bakın gelin. Gelin hocam burada cidden adam akıllı şu Yunan bayrağını full kırmızı renkte boyayın. Ama açık kırmızıyla bakın. Şu kırmızıyla yani. Diğer kırmızılarla değil, bununla, tamam mı?
Yapın. Yani çünkü görüyorsunuz ne durumda, ne halde. İçinden geçmişler Türk bayrağımızın. Bu ne lan? Oha! Çok büyük lan bu. Neyse boşver. Ya cidden yani bayrağın içinden geçmişler. Lütfen. Lütfen gelin ve şu durumu düzeltelim. Lütfen. Lütfen şu durumu düzeltelim. Bakın sadece ne Yunan bayrağını Türk bayrağı yapalım. Bu bile büyük bir cevap. Bu bile büyük bir cevap. Ya görüyorsunuz. Her şey çok kötü ya. Şu hale bak hocam ya. Şu, şu hal nedir ya? Abi ortalık yok olmuş ya. Hocam vallahi billahi ortalık yok olmuş ya. Nedir bu hal ya? Tutamadık. Tutamadık elimizde koca devlete. Ama bakın Kürdistan'ı falan içinden geçtik. İçinden geçtik. Ama tabii kalan kaldı hocam. Kıbrıs'ı da koruduk bugünümüze de şükür. Ama şu Türkiye'nin son hali beni üzüyor hocam ya. Bu Türkiye bu hallere düşecek adam mıydı? Bu hallere düşecek kadar küçük müydük biz ya? Hocam bu nedir ya? Bu nedir ya? Bayağı adamlar almış eline, almış eline beyazı. Vurmuş. Boyamış, yok etmişler. Ne yapalım? Bir tek moralimiz düşer arkadaşlar bunun karşılığında. Karaman. Klan klan klan. Her yerde klan var. Yılanaz. Gaffar. Karadağ. Kara K F Rada. Dur yolcu. Oy. Dur yolcu da. Bak. Dur yolcu. Bastığın toprak. Toprak değildir. Unuttum lan şiiri. Neyse. Hocam. Ya gelin mevzuatı düzeltelim ya. Bu haller ne biçim hallerdir ya. Bu nedir ya? Öyle bir şey olabilir mi ya? Bak. Yaptığım yeri bozuyorlar.
Hocam hala bozmaya devam eden aktif adamlar var. Allah belalarını versin ya. Hocam uzaktan bakınca daha çok şey var. Yakınlaşınca iyice durum bitiyor. Bu arada var ya, artık Türkiye'yi bir daha çeviremeyiz hocam. İmkansız. Türkiye dönmez bu yoldan. Pixel Planet Fun yazıp direkt girebilirsiniz Google'a veya başka bir yere. Konya, her yerdeki Klank. Hocam yapamayız. Bu nedir ya? Bu nedir ya hocam ya? Neyse arkadaşlar. Artık ne yapalım? Hakkımızda hayırlısı diyeceğiz. Başka da bir şey diyemeyiz zaten. Çok kötü şeyler yaşanıyor ya. Arkadaşlar cidden. Zaten buradaki Türk bayrakları da silinmiş. Yani artık Türklerin koyduğu masaya vurmasının bir faydası yok. İstediğimiz kadar vuralım o masaya. Yine aynı şey olacak, baksanıza. Yunanlar yine yapacağını yapıyor hocam. Ki Yunan mı onu da bilmiyoruz. Belki başka bir ırk yapıyordur. Neyse. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.